Ve le in seeltehum men halakas semavati vel ard ve sakhkharaş şemse vel kamer leyekulünnallah. Sadakallahul azim. Habibim, Resulüm, Muhammed Mustafa'm, eğer sen Ebu Cehil gibi, Ebu Leheb gibi adamlara sorsaydın ki gökleri kim yarattı, yeryüzünü kim yarattı, ayı ve güneşi kim tanzim etti, kim halk etti diye sorsaydın, o Ebu Cehiller ve adamları leyekulünne cevaben diyeceklerdi ki Allahu, Allah yarattı diyeceklerdi. Bak Allah'ı biliyorlar. Allah'ın yaratıcı olduğunu vallahi biliyorlar, billahi biliyorlar. Ama niye Ebu Cehiller? Bu cehalet nereden kaynaklıyor? Bu niye cehaletin babası oluyor ya? Allah'ı tanıyan hiç cehaletin babası olur mu? İşte tanımadığı bir nokta var ki cehalet oradan kaynaklanıyor. Şu noktadır bütün mesele. Bugün aynen şu asırda, şu devirde 14 asır evvel, yani 1400 sene evvel Ebu Cehil'in varlığı etiyle, kemiğiyle, cesediyle, cismiyle mevzu bahis değil. Onun da eli, ayağı, gözü, kulağı, dişi, tırnağı, beyni, damağı aynı. Bugünkü insanların da aynıdır. Et kemik meselesi değil bu. Zihin meselesi, zihniyet meselesi, dalalet meselesi, şirk meselesi bu. Mesela bugün Ebu Cehil'i görmek istemek hususunda canlı aynı şekilde acaba mümkün mü bugün bir Ebu Cehil'i göreyim diyen adam olsa ben derim ki Anayasa Mahkemesi başkanına baksın, haza Ebu Cehil'in kendisidir. Canlı Ebu Cehil, asrın vallahi böyledir yani. Kim Ebu Cehil'i görmek isterse şu andaki o zata baksın, vallahi Ebu Cehil'dir, billahi Ebu Cehil'dir. Şeref, şöhret nereden geliyor, nereden gidiyor bunları bilmeden adamları anlayamazsınız. Sadece bir sıfat takmak lazım bugünkülere. Bugünküler çağdaş Ebu Cehiller. Çağdaş. Yani asrımızda yaşayan Ebu Cehiller. Peki bunlar Allah'ı tanıyor. Allah, telefon eden bir kardeşimiz olmuş bu mahkeme başkanına. 5-10 dakikada konuşmuş. Adam diyor ki ben de Müslümanım yahu demiş. Benim sülalemde 17 tane hacı var demiş. Bakın yani ben Allah'ı inkar etmiyorum diyor. Aynen Ebu Cehil. Ebu Cehil de Allah vardır diyordu. Halakas semavati vel arda, gökleri ve yeri Allah yaratmıştır diyor, tasdik ediyordu. Lakin niye Ebu Cehil'di? Niye müşrikti? Niye kafirdi? Niye İslam'ın düşmanıydı?
İşte sebep buraya dayanıyor. Diyordu ki Ebu Cehil, Efe hukmel cahiliyeti yebgûn ve men ahsenu minallahi hukmen li kavmin yuqinun. Sadakallahu. Şu ayettir sebep. Ebu Cehil diyordu ki Allah vardır, amenna, Allah olsun, göklerin yaratıcısı Allah olsun, yeryüzünün yaratıcısı Allah olsun, amenna, itirazım yok. Ama Allah yeryüzündeki insanlara, kadınlara, erkeklere kanun koymasın, Allah karışmasın, hüküm koymasın, yasak koymasın, haram demesin, günah demesin, kötü demesin, din işleri ayrı olsun, devlet işleri ayrı olsun dediği için vallahi kafir oluyordu. Hadise bu kadar basit. Allah'ı yaratıcı olarak kabul ediyor, fakat yarattığı insanlar üzerinde tasarruf etme hakkını kabul etmiyordu. Düşünebiliyor musunuz Müslümanlar? Vallahi burayı anlamadan iman etmiş olamayız. Allah vardır diyen mümin olamaz. Allah birdir diyen de mümin olamaz. Ta ki Allah'ın yarattığı mahlukat, mevcudat üzerinde hüküm koyma, kanun koyma, tasarruf etme hakkını kabul etmedikçe iman etmiş olamıyorsunuz. İşte bütün mesele buradan kaynaklanıyor. Bunu anlatmamız lazım topluma. Bunu anlatmamız lazım gençliğe, münevvere, okumuşa, herkese. Tebliğ buradan başlaması lazım. Allah'ı yaratıcı kabul ettin mi, onun tasarruf hakkını kabul etmek zorundasın. Daha kaçamazsın, kıpırdayamazsın. Ben Allah Allah kabul etmiyorum diyorsan mesele başka. O iş bitti. Oraya bir şey sokulmayız. Ama kabul ettin mi Allah vardır, yerleri gökleri yaratmıştır dedin mi kaçamazsın. Onun hakimiyet hakkını, kanun koyma hakkını. Mesela bakın şimdi şurada bir nikah merasimi münasebetiyle bulunuyoruz. Allahu Teala falancanın kızını falancanın oğluna nikahlama hususunda hüküm koymuş mu koymamış mı? Koymuştur. Bu konuda Allah'ın hükmü var. İnna halaknâküm min zekerin ve ünsa, sizi bir kadın ve bir erkekten yarattım diyor. Kadından ve erkekten, yani Havva ile Adem'in izdivacından, evlenmesinden, ailevi cinsel alakasından sizi halk ettim diyor. Adem ile Havva'yı bir araya getiren kimdir? Allahu Teala'dır. İlk nikah Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın nikahını bizzat akdini kıyan kimdir? Allahu Teala'dır. Bak nikahla başlıyor.
Ve buradan kanun-i ilahi devam ediyor. Ahmet'in kızını Mehmet'in oğluna biz kimin adına nikahlamamız lazım öyleyse? Allah'ın adına. Çünkü yaratıcıdır o. Yarattıkları hakkında hüküm verme, hüküm koyma hakkı Allah'ındır. Kimse bu hakkı gasp edemez. Ederse kafir olur, müşrik olur. Bundan dolayıdır ki İslam'da nikah akdini biliyorsunuz. Nikah kıyarken ne diyoruz? Allah'ın emriyle, Peygamberimizin mübarek sünnetiyle, kavliyle, İmam-ı Azam Efendimizin içtihatlar var, nikahta bazı farklar var. İçtihadıyla, hazırdaki şahitlerin şehadetiyle, aralarında belirledikleri mehri muaccel ile falancanın kızını falanca oğluna vekalet ise varsa vekaletin sebebiyle tezvic ettin mi? Ettim. Hani bu usulü biliyorsun. Allah'ın emriyle. Çünkü Allah emretmeden, Allah hükmetmeden sen kimsin ki Ali'nin kızını Veli'nin oğluna veresin? Nikahlıya sen kimsin? Böyle bir yetkisi yok insanın. Ama yaşadığımız toplumda ve devlette, yaşadığımız rejimde ve yönetimde Allah'ın bu konudaki hükmünü resmen cumhuriyeti kuranlar kaldırmışlar. Ne yapmışlar? Bir kızı bir oğlana nikahlamak hususunda Allah'ın koyduğu hükmü ve kanunu kaldırmışlar. Onun yerine İsviçre'den, kendileri söylüyorlar, İsviçre'den harfi harfine tercüme ederek adına da medeni kelimesini koyarak İslam'ın hükmünün yerine Kur'ani, Rahmani, Rabbani ahkamın yerine medeni dedikleri İsviçre'den alınan Hristiyan kaynaklı kanunları koymuşlar mı, koymamışlar mı? Bu bir vaka mı değil mi? Vaka. Bu selahiyet nereden alındı? Gidiyorsunuz nikah memurunun önüne, açıyor koca bir defter, resimli bir defter. Bakıyor, sizin diyor evlenmenize mani bir hal görülmemiştir. Halbuki İslam'a göre evlenmeye mani haller var. Ne gibi? Mesela bir Müslüman erkek süt emdiği kadının kızıyla evlenebilir mi İslam'a göre? Ama İsviçre'den alınan ve adına medeni denen kanuna göre rahat rahat evlenebiliyor. Böyle bir mani yok. İsviçre kanununa göre şu anda Türk Medeni Kanunu demiş adına. Aslında Türklükle hiçbir alakası yok. Bu kanuna göre şu anda çatır çatır süt emen kardeşler rahat rahat evlenebiliyor.
Korkunç bir şey bu. Ve bunu evliliğe mani bir hal saymamış. Allah'ın mani dediğini bunlar kaldırmış. Mani değil. Bir Müslüman kız gayrimüslim bir erkekle kıyamete kadar evlenebilir mi, evlenemez mi? Siz söyleyin. Ama medeni kanunla evlenebilir. Allah'ın evlenmeye mani saydığı kanunu ve hükmü kaldırmışlar mı, kaldırmamışlar mı? Kaldırmışlar. Ama cami cemaati bunu bilmiyor. Beytullah'ın etrafında tavaf eden hacılar vallahi bunu bilmiyor. Allah'ın hükmünü kaldıran, Allah'ın hükmünü geçersiz hale getiren kişiler mümin mi kafir mi? Cami cemaati bunu bilmiyor. Cami cemaati bunu bilmiyor. Ben şahidim.